Evrim Kırmızıtaş ile Emlak Dünyası programına hepiniz hoş geldiniz. İyi haftalar dileyerek değerli konuğuma dönmek istiyorum. Algün İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Cihat ALGÜN. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Düzce'den geliyorsunuz ha? Düzce'lerden pardon. Yani özellikle de söylediniz İstanbul'da yaşıyorsunuz ama dediniz ki Evrim Hanım ben normalde Düzce'de inşaat yapıyorum ama bugün İstanbul piyasalarını konuşacağız.
Evet. Evet.
Türkiye'yi konuşacağız.
Aynen.
Merakla bekliyor olacağız. Güzel bir program bizi bekliyor olacak.
Tabii ki. İnşallah.
İnşallah harika. Peki öncelikle 2024'ü kapattık ve inşaat sektörünü konuşmak isterim.
Evet.
Siz bir müteahhit <clears throat> olarak, bir inşaat sahibi, 25 yıllık bir sektör deneyimine sahip bir firma olarak 2024'ü nasıl değerlendirdik?
Evet.
Nasıl kapattık?
Ya 2024 aslında böyle umutların biraz daha yeşerdiği bir yıl oldu. Son çeyrekte de bunun artık görüntülerinde görmeye başladık. Satışlarda biraz ivmelenme oldu biliyorsunuz son çeyrekte. 2025'e de daha umutla bakma fırsatı bu bize vermiş oldu. İnşallah 2025 artık tamamıyla böyle sektörün ivmelendiği bir yıl olacağını umuyoruz.
Peki normalde 2025'te neyin değişeceğini düşünerek bu öngörüye sahipsiniz?
Şöyle, doğru.
Çünkü inşaat sektörünü burada şimdi masaya çok yatırıyoruz, maliyetleri konuşuyoruz, sektörde şimdi artan rakamlar, bir taraftan alıcı erişime zorluk çekiyor.
Doğru, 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 doğru.
Biraz daha böyle detaya girmek istersek neden 2025 ile ilgili bu konuda umutlusunuz?
Evet. Şöyle, biliyorsunuz son birkaç yıldır bekleyen bir talep var. Yani konuta ihtiyacı olanlar hep bekledi, almadılar. Yatırım yapmak isteyenler yine aynı şekilde beklediler, almadılar. Özellikle bu işte faiz politikası, insanların birikimlerini mevduatta değerlendirmesi hep alım süreçlerini ötelemiş oldu. Bu bir. İkinci olarak biliyorsunuz yani Türkiye bir deprem kuşağında, özellikle eski yapı stoğu olan bölgeler için söylüyorum, İstanbul için söylüyorum. Dönüşmesi gereken, yenilenmesi gereken bir yapı stoğu var. Tüm bunları böyle üst üste koyduğumuzda artık bu 2025 bir alıma daha hız verilen bir yıl olacağını umuyorum. Çünkü piyasalarda bunu yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Özellikle bu faiz politikasıyla da birlikte bir yumuşama olduğu zaman bizim sektörün önü açılacağını düşünüyorum 2025'te.
2025'te.
Çünkü çok ihtiyaç var, çok talep var.
Doğru.
Bunlar ortaya çıkacak.
Yani şu anda bu konut fiyatındaki yüksek seyir sizce devam edecek mi? Şu anda mevcuttaki insanların konuta erişimde zorlandığı bir noktada kredi faiz oranlarının düşmesiyle beraber <coughs> insanların alımı gerçekleşecek ve bu süre zarfında fiyatların artışı devam edecek mi? Yoksa insanlar umutla beklemiş oldukları o faiz oranları geldiğinde ve konuta başvurduklarında ulaşabilecekler mi?
Evet.
Aslında insanların merak ettiği konu bu.
Üzülerek söylüyorum, maalesef artacak.
Artacak.
Neden artacak? Çünkü bizim maliyetlerimiz son birkaç yıldır olağanüstü derecede arttı. Yani böyle 1'e 10 diyebileceğimiz oranlarda hem malzeme hem işçilik maliyetlerimiz arttı. Ama maalesef talep yetersizliğinden dolayı biz bu fiyatlarımızı, bu maliyetleri fiyatlarımıza yansıtamadık.
Yansıtmadınız.
Talep olmadığı için. Şu anda baktığımız zaman yani özellikle bizim bugüne kadar Düzce'de mesela geliştirdiğimiz projelerde de sattığımız rakamlara inanın onu yapmamız mümkün değil. Yerine koymamız mümkün değil. Dolayısıyla bu maliyet artışları da maalesef sektörün sürdürülebilirliği açısından üzerine, fiyatların üzerine taleple birlikte gelecektir.
Gelecektir. Dolayısıyla eğer şu anda gayrimenkul almak isteyen veya mevduatta sıcak parası bekleyenlerin harekete geçmesi gereken bir süreç. Hemfikir miyiz?
Valla biliyorsunuz Boğaz Köprüsü'ne girmeden son çıkışlar bizim Beylerbeyi'ne bir çıkışı.
Önce son çıkış.
<laughs> Bu son çıkış ya.
Beylerbeyi'ne bahsedeceğiz. <laughs> Değil mi?
Bu son çıkış gerçekten ilgiyle beraber olması gereken yere fiyatlar gelmiş olacaktır. Yani şöyle söyleyeyim, şimdi bizim şurada 1-1,5 yıl önce 200 lira verip çalıştırdığımız işçimize şu anda 2,5 milyon veriyoruz. Yani bir beton mesela işte 250 liraya aldığımız beton şu anda 3,5 milyon.
En basit örnek
Şimdi bunları fiyatlarla mukayese ettiğiniz zaman fiyatlarımızın, yani bizim bir yıl, 1,5 yıl önce dillendirdiğimiz satış fiyatlarımızla bugünün arasında çok afaki bir fark yok. Ama maliyetlere baktığımız zaman çok ciddi fiyat farklılıkları var. Bunlar da maalesef yansıyacaktır yani, yapılacak bir şey yok.
yansıyacaktır. Şu anda tabii müteahhitler kendi aralarına bir de yapmış oldukları kampanyalarla biraz da döndürüyorlar.
Evet.
Çünkü müteahhitlerin kendi faiz oranları söz konusu. Yani <clears throat> bankaların vermiş olduğu faiz oranları değil. İşte takas da olabiliyor. Bazen ev, arsa alıyorlar, araba alıyorlar.
Evet. Vallahi.
Tabii sonuçta yenilerini yapması için de dönmesi gerekecek. Hani her ne kadar sattığı zaman zararda deseniz de bir tarafta çarkın dönmesi gerekiyor bu süreçte.
Evet. Evet, maalesef. Biz de bunu uzun yıllardır yapıyoruz. Bugün değil, yaklaşık 10-15 yıldır yapıyoruz. Kendi bünyemizde hiç faizsiz, banka kredisiz, 3 yıl, 4 yıla kadar vadeler yaptık.
Çok güzel.
Ve bu şekilde de birçok
Kişiye ev sahibi yaptınız.
evet vatandaşımız da ev sahibi yapmış olduk. Tabii bu yaptığımız vadeler TL bazında ve faizsiz de olduğu için maalesef son dönemde bizim için çok güzel olmadı. Maalesef paramızda alım gücü de çok düştü ama başka da bir alternatif de yok. Biliyorsunuz işte Türkiye'de finansa ulaşmak çok zor, maliyeti çok yüksek.
Hı hı. Doğru.
Sürdürebilmek için, iş yapabilmek için mecburen dediğiniz gibi kendi bünyenizde vade yapıyorsunuz, yapıyoruz. Gerekirse takas yapıyoruz, araç alıyoruz, arsa alıyoruz, daire alıyoruz, eskiyi getir, yenisini götür diyoruz falan. Bu tür şeyleri hep yapıyoruz ve kampanyalarımızı da yapmış oluyoruz, evet.
Kampanyalar. Aslında yapmış olduğunuz bu kampanyalar her iki taraf için de artı olmuş oluyor. Hem alıcı için de, o da sonuçta yastık altı parasını çıkarıyor.
Tabii ki yani, tabii ki. Şimdi, tabii, tabii ki.
O süreçte çünkü sizin de o gelen para da size merhem olmuş oluyor.
Evet, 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 evet.
Her iki tarafta dengeler kurulmuş oluyor.
Şu da oluyor. Mesela bizim son dönemde işte 3 yıla kadar, 36 aya kadar vade yapabiliyoruz. Bu dönemde vatandaş yine birikimini mevduatta tutuyor. Hani bir bölümünü ödüyor, bir bölüm yine parası mevduatta faiz alırken işte almış olduğu faizlerle bizden evden almış evin taksitini ödüyor. Ne oluyor? Hem faiz geliri elde ediyor hem de ev sahibi olmuş oluyor ve düşük fiyatla ev sahibi de olmuş oluyor.
Evet. Ben özellikle kentsel dönüşüme girmek istiyorum. Çünkü kentsel dönüşümle beraber siz aslında Düzce'de yıllardır <coughs> inşaat yapan bir firmasınız. 5000 aileye ev sahibi yapmışsınız. Aslında çok ciddi bir rakam bu.
Yani 5000'e yakın, 4700 civarında yani 47 proje yapmışız.
Mükemmel. Yani 47 proje.
Evet, 47. Bizim projelerimizde mesela 550 konuttan oluşan projelerimiz var bizim yani.
Çok ciddi rakamlar.
47 proje. Evet, aynen.
Ciddi rakamlar ki İstanbul'a girişiniz bu konuda oldukça iddialı. Fakat önce şuna girmek istiyorum. Kentsel dönüşüm konusundaki düşünceleriniz. Sonuçta bekleyen bir İstanbul'da deprem, bu bir gerçek. Ve şu anda kentsel dönüşümde sizce hangi durumdayız?
Valla kentsel dönüşüm esasen bir zaruret değil, yaşamın güvencesi bence.
Hı hı.
İstanbul'da bu noktada maalesef en acil dönüşmesi gereken kent. Çünkü beklenen bir deprem söz konusu. Yapı stoğuna da baktığımızda bizim de işte bu noktada geliştirdiğimiz projelerimiz var İstanbul'la ilgili. Bunlardan bir tanesi Ataşehir'de, Algün Ataşehir adıyla 300 bağımsız bölümden oluşan bir projemiz.
Hı hı.
İkinci projemiz Beylerbeyi'nde geliştirdik. Yaklaşık 1350 konuttan oluşan bir proje alanı yarattık. 3 etap halinde yapacağız.
Şimdi ben oradaki yapı stoğuna da bakıyorum. Maalesef ne demir olmaktan çıkmış, beton hakeza öyle, böyle tutsanız ufalanıyor, demirler çürümüş. Yani böyle bırakın depremi, hani böyle şiddetli bir rüzgar bile esse belki hasar verecek, yıkılacak durumda binalar.
Yıkılacak.
Bunların çok acil bir şekilde değişmesi lazım. Biz de buna kentsel dönüşümü çok önemsiyoruz ve İstanbul'da inşallah böyle güzel, nitelikli, kaliteli projelerle İstanbul'un bu dönüşümüne
Katkı sağlayacaksınız.
katkı sunmayı hedefliyoruz.
İstanbul'da bahsetmiş olduğunuz yer 81 bin metrekare diyorsunuz. Çok iddialı, çok iddialı bir rakam.
Evet, totalde evet.
Ve 1350 konuttan bahsettiniz o bulunduğunuz bölgede.
Evet. Evet.
Bu kentsel dönüşümde özellikle o bölgelerin şu an yıkımı başladı mı?
Şu anda karot alma işlemlerimiz devam ediyor. Bizim hedefimiz bu yılın ikinci çeyreğinde o kazmayı vurmak, inşaata başlamak.
O hafriyat zamanında bile satışa geldiğinizde talep görecek yerler, özellikle belirli lokasyonlar ki şu anda sizin bahsettiğiniz yer Boğaz hattı.
Evet. Evet.
Dolayısıyla da Üsküdar'da, Küplüce'de o lokasyonu çok elbette öyle.
Tabii İstanbul'un en kıymetli yerleri, evet. Evet.
İstanbul taşı toprağı altın ama bu bulunduğunuz yer biraz ekstra pırlanta olmuş.
Aynen.
Yani o bulunduğunuz bölge biraz daha değerli.
Aynen. Aynen. Aynen.
Dolayısıyla orada nasıl bir konsept düşünüyorsunuz? Nasıl bir yaşam alanı bizi bekliyor?
Ya tabii o bölge İstanbul'un en kıymetli bölgelerinden bir tanesi. Aynı zamanda Boğaz'a nazır olması da ayrı bir değer. Böyle ailelere yönelik, özellikle lüks konut talebinde bulunan, ihtiyacında olan orta üst ve üst segment gelir grubundaki ailelere yönelik bir proje geliştiriyoruz.
Hı hı.
İşte bahçe dubleksleri, geniş teraslardan oluşan, geniş metrekarelerden oluşan, 2+1'den 4+1'e kadar, 5+2'ye kadar alternatifleri olan geniş aileler için en az 3 otopark ihtiyacını karşılayacak nitelikte kapalı garaja sahip, sosyal donatıları yüksek olan nitelikli proje yapmak istiyoruz.
Geniş aileler için. Güzel. Ne zaman teslim planınız?
Bizim teslim hedefimiz 3 yıl ama biz çok daha erken inşallah bitirmiş olacağız.
Bitirmiş olacaksınız.
Yani 2-24 ay içerisinde teslim etmeyi hedefliyoruz.
Peki metrekare birim fiyatları üzerine bir çalışma yaptınız mı? Kafanızdan geçen planlama nedir bu aşamada? Sonuçta oraya talip olduğunuza göre mutlaka çok ciddi bir çalışma yapmışsınızdır.
Evet, evet, tabii ki. Evet, evet. Ya şimdi bizim o bölgede birkaç projemiz de var şu anda satışta olan, piyasada olan. Yani 7 bin dolardan başlıyor metrekare satış fiyatları.
Hı hı.
10 bin dolar arasında değişiyor. Biz de bu segmentte bir başlangıç yapıp Yolumuza devam edeceğiz.
Evet. Yani biz şu anda birçok kişinin hayali eve sahip olmak dedik ama şu anda tabii bu çok beklentinin üzerine çok bir A+ segmentinde bir örnek oldu. Peki Ataşehir yine aynı konseptte mi olacak? Orası biraz daha fiyatlar daha uygun mu olacak? Ne düşünüyorsunuz orası ile ilgili? 300 bağımsız bölüm dediniz.
Ataşehir'de yine, evet, Ataşehir'de yine böyle beyaz yakaların orta gelir seviyesinde, orta üst segmentte olan, çünkü orası da çok kıymetli bir yer. Biz de çok nitelikli bir proje ortaya koyduk. Üst segment bir proje ortaya koyduk. Her ne kadar 1+1, 2+1 konseptinde daireler olmasına rağmen yine de böyle kendi fark yaratacak bir proje. Ataşehir'e de marka değerine renk katacak bir proje olacak. Orada da yine yani bizim konseptimizdeki projelerde baktığımız zaman yaklaşık işte 6-7 bin dolardan başlıyor rakamlar, metrekare fiyatları.
Hı hı. Hı hı.
Bizim de başlangıç olarak 5-5500 dolar civarında başlayıp yine 8-10 bin dolara varan bir fiyatlama söz konusu olur.
O zaman orası da bir rezidance çalışması gibi olacak.
Tabii rezidance tarzı, evet, orada da yine sosyal donatılarımız yüksek. En üst çatıya havuz koyduk.
Sonsuzluk havuzu.
Evet, sonsuzluk havuzu koyduk.
Güzel.
Manzara, adalar.
Çok yeni trend böyle dünyadan örnekler.
Evet, adalar manzaralı.
Güzel.
Yani projemiz 7. 8. kattan itibaren deniz görüyor. Altında yine 3 kat otopark yaptık. İşte fitness salonundan çocuk oyun alanına kadar her şey projemizde var.
Güzel. Harika bir yaşam alanı bekliyor yine Ataşehir'de.
Tabii tabii. Aynı zamanda Ataşehir'de ticari mağazalarımız var. 2 tane ofis bloğumuz var.
Çok güzel.
Yani ofisleriyle, mağazalarıyla ve işte rezidanslarıyla bölgenin böyle öne çıkan projelerinden bir tanesi olacak inşallah.
Harika, harika. Şimdiden tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Peki kentsel dönüşüme yaşanan en büyük sıkıntılar nedir? Yani şu anda siz bir 1350 konuttan bahsediyorsunuz. 300 bağımsız bölüm. Şu anda o kadar fazla muhatabınız oldu ki.
Evet.
Mesela Beylerbeyi'nde kaç muhatabınız vardı orada?
Valla Beylerbeyi'nde yaklaşık 500'e yakın malik söz konusu.
Tek tek o insanları ikna ettiniz.
Tabii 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 tabii.
Tek tek o insanlara anlattınız.
Evet.
Bu süreçte özellikle kentsel dönüşümle ilgili <clears throat> müteahhitlere de ışık olmak.
Mesela tabii tabii.
Tabii ki birçok kişi bunu biliyor ama herkes de açıkçası cesaret edemiyor.
Evet. Evet.
Neden edemiyor? Çünkü çok meşakkatli geliyor.
Evet, çok malik.
Çünkü bir kişi bile sıkıntı yaşatsa diğerlerini etkiliyor.
Hayır. Evet. Evet.
Domino taşı gibi diyor ki ben de isterim, ben de isterim, ben de isterim.
Aynen.
Nasıl süreci yönettiniz?
Valla şöyle söyleyeyim. Ataşehir'de %100 imzayı alarak işe başlıyoruz. Yani normalde 50+1 ile biliyorsunuz kentsel dönüşüm yapmak 50+1'e düştü.
Çok güzel. Biliyorum. 3'te 2'den 50 artı 1'e düştü.
Ama sağ olsunlar bize tüm maliklerimiz, yani proje alanımızda müteahhit de var, Mimarlarımız da var.
Büyük bir başarı.
Evet, avukatlarımız da var.
Çok güzel.
Ve bizim İstanbul'da ilk projemiz olmasına rağmen hepsi bize inandı ve güvendi. Ataşehir'de hatta geçen belediye başkanımızla da bunu konuştuk. O da vallahi tebrik ediyorum Cihat'cığım dedi. Yani kavgasız, gürültüsüz, mahkemesiz böyle tüm maliklerin hepsinin imza atarak ortaya koyduğumuz bir proje.
Ben de şaşırdım. <laughs> Tabii.
Ve yani bu maliklerimiz de 5-6 yıldır yine müteahhit arayışında olan insanlarmış. İşte bizlerle tanıştık. Sağ olsunlar hepsi inandılar, güvendiler ve imzaları attılar. Aynı kağıda dediğiniz gibi mesela Beylerbeyi'nde 360 kişi imzalamış oldu.
Ha, yani 500 kişi de 360 kişi.
Evet, şu anda imzalamış oldu. Dolayısıyla hani biz çoğunluğu da sağlamış olduk. Ataşehir'de %100'ü sağlamış olduk. Kentsel dönüşüm projelerinde son yapılan yasal düzenlemeler, devletimizin ortaya koymuş olduğu bu irade gerçekten bizim önümüzü biraz daha, elimizi biraz daha rahatlattı, önümüzü biraz daha açtı.
Güzel.
Tabii o yasanın vermiş olduğu güç de, yani biz bu imzaları alıyoruz ama yani vatandaş belirli bir çoğunluğu sağladıktan sonra katılmadığında yaşayacağı mağduriyeti bildiği için çoğunluk tamam dedikten sonra bir şekilde artık o da evet demek mecburiyetinde kalıyor. Çünkü biliyorsunuz yani %50 artı 1'i sağladıktan sonra geriye kalanı satışa çıkartma durumu söz konusu.
Doğru.
Burada da arsa değeriyle bizim üzerinde geliştirdiğimiz projede elde edeceği konuttan elde edeceği değerle mukayese ettiğimiz zaman çok komik bir rakam kalıyor. Vatandaş da bunu yapmamak için geliyor son dakika <laughs> imzaları atmış oluyor yani.
Kesinlikle öyle. Evet. Kentsel dönüşümle ilgili en fazla ben hep şeye örnek veriyorum. Şimdi düşünün ki siz 20-30 yıllık arabanızı veriyorsunuz galeriye ve diyorsunuz ki bana sıfır ver.
Evet, aynen.
Para yok. Bu sırada destek istiyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Arabamı yenile. Yani baktığınız zaman işte arabası 300 bin liraysa araba 3 milyon TL alıyor.
Aynen öyle. Evet. Aynen.
Aslında baktığınızda şehre değer katmak değil, o maliklere de değer katılıyor.
Aynen.
Fakat bazen deveye hendek atlatmaktan zor olduğunu biliyorum.
Valla şimdi
Çünkü beklentiler çok fazla oluyor. Metrekarem düşmesin. Öyle değil mi?
aynen aynen.
Aylık kira rakamını şu kadar isterim.
Sorma. Sormayın.
Şunu isterim, bunu isterim. Tabii öyle olunca aslında müteahhiti de ekstra zor bir süreç bekliyor.
Sorma. Sormayın yani. Kesinlikle. O fedakarlıkları hep yaptık yani.
Yaptınız değil mi?
Maalesef yani. Şimdi şöyle de bir durum da oluşuyor. Aslında arabayı verip yenile, onun da bir bedeli var normalde.
Tabii.
Biz mesela Ataşehir'de de bir proje alanı yarattığımız zaman imarda da bir artış söz konusu oluyor. Şimdi vatandaşın kendisi atıyorum 100 metre, 1000 metrekare inşaat yapacakken bir bedelle biz diyoruz ki bize ver, biz sana o 1000 metrekareyi bedava yapalım, verelim.
Ya Ya.
Çünkü imar artışından dolayı kalan 1000 de bizim oluyor.
Ya.
Ya burada bile çok zorlandığımız noktalar olabiliyor. Yani vatandaşın %100 menfaatine olan, yani nereden hesaplarsanız hesaplayın, olağanüstü menfaatin olmasına rağmen yine zorlandığımız, maalesef farklı beklentiler içerisinde olan insanlar olabiliyor. İşte bu yasa da o noktada devreyi belki biraz zamanımızı alıyor ama işi çözmüş oluyoruz yani.
Harika. Peki yine takip ettiğiniz işler var mı 2025 planlamanız içerisinde? Yani şu anda evet Beylerbeyi dediniz, Ataşehir dediniz, Avrupa yakasından var mı veya diğer yine başka ilçelerle?
Evet. Var. Var.
Çünkü bu meşakkatli bir iş, yani aylarca sürüyor.
Evet, evet. Evet, evet. Ya şöyle söyleyeyim Evrim Hanım, biz tabii zor memlekette, zor yerde, küçük yerlerde biliyorsunuz iş yapmak çok zordur. Birçok zor bir memlekette çok zor işler yaptık.
Katılıyorum.
Çok ciddi bir kendimize göre bir deneyim söz konusu. Biz de bunu İstanbul'da böyle her yerinde müteahhiti değiliz, onu da açıkça <laughs> söyleyeyim. Hani kendimize bir hat belirledik. O hatlar çerçevesinde işte Anadolu yakasında Beykoz'a kadar uzanan o hat üzerinde, Boğaz hattının üzerinde.
Ne güzel.
Karşıda da yine onun paralelinde uzanan hat üzerinde çok fazla böyle derinliklere inmeden bu iki hat üzerinde proje geliştirmeye çalışıyoruz. Yine üzerinde durduğumuz çok ciddi projelerimiz var. Hatta bir tane projemiz var. İnşallah şu projelerimizi biraz hareketlendirelim. O projemiz de belki İstanbul bir tarafı, o proje bir tarafı olabilecek lokasyonda bir proje olacak. Nasıl Dubai'de işte biliyorsunuz o yüksek binamız var.
Evet.
Burada da belki böyle İstanbul'a da simge olabilecek bir yapıya imza atmış olacağız ya.
Oo, bu çok iddialı.
Tabii, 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 tabii.
Bu çok iddialı yani eğer böyle bir planlama.
Öyle, öyle. Var.
Ki yani siz 25 yıllık Düzce firması dediniz. Bir anda İstanbul'a gelişiniz oldukça iddialı.
Evet. Evet.
Diğer taraftan da İstanbul silüetine diyorsunuz ki değer katacak, imza atacak bir projeyle giriyoruz.
Tabii, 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 kesin.
Bu dikkat çekici. İnşallah ilerleyen zamanda da yine konuğumuz olduğunda bahsetmiş olduğunuz sürpriz anlatırsınız.
İnşallah, inşallah. Mutlulukla yani.
Ne kadar güzel.
Evet.
Sizin gibi aslında birçok hani müteahhitin şu anda umut veren şekilde, çünkü izleyen birçok kişi bu konuda 2025 ile ilgili umutsuzluğa kapılabiliyor, sıkıntıya düşebiliyor. Elbette ki bu süreç herkes için geçerli. Yani enflasyonu sadece siz değil, alıcı da yaşıyor, işte işçi de yaşıyor, memur da yaşıyor, işte doktor da, herkes yaşıyor, her kesim yaşıyor. Dolayısıyla bu aşamada biraz böyle el birliğiyle sizin şu anda yapmış olduğunuz kentsel dönüşümde özellikle müteahhitlerin önünü açmalı.
Kesinlikle öyle yani. Kesinlikle öyle. Kesinlikle.
Net. Yarısı bizden kampanyası bu konuda etkili oldu mu sizce?
Vallahi çok fazla.
Veya size bu konuda almış olduğunuz bu konuda teşvikler oldu mu?
Şimdi yarısı bizden olayı biliyorsunuz. Hani müteahhitle olan işbirliği değil, devlet direkt size diyor ki işte evinizi dönüştürün, ben size yarısını vereyim.
Destek oluyor.
Kalan da siz tamamlayın, bize de işte ödeyin şeklinde oluyor.
Ama oraya da biri talip olması lazım ki o kentsel dönüşümde bir müteahhit gelecek.
Yani maalesef işte o noktada yine kalıyor.
Heh.
O yarısı bizden olayı kaldı.
İşte onu diyorum.
Yine biz burada aslında yani devletin yapması gereken belki de birçok şeyi kendimiz organize üstlenmiş oluyoruz, sırtlanmış oluyoruz.
Evet, evet.
Yani bu şehrimizin, güzel İstanbul'umuzun dönüşümüne olağanüstü katkılar sunuyoruz. Yani kolay bir şey değil. Yani insanları aynı kağıda ikna edip imza atmak, 300 kişi, 500 kişi çok kolay bir şey değil, emin olun buna yani.
Kesinlikle öyle. Özellikle kira yardımları da dikkat çekici. Çünkü hangi rakamı verirseniz verin dışarıda oturacağı rakamlar fahiş fiyat.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi düşünün ki siz 500 aile, 500 daire.
Ya,
500 daire siz orada yıkıma başladığınız zaman kiralık yer arayacak.
tabii.
Ama diyor ki ben bu bölgede yer bulamıyorum. Bulsa da rakamlar fahiş fiyatta.
Aynen öyle. Evet.
Evet. İşte esas en büyük sıkıntı da buradan doğuyor. Siz burada nasıl bir çözüm getirdiniz?
Ya şöyle, vallahi biz bazen işte ihtiyacı varsa önden de vererek çözümler bulmaya çalıştık. Hep fedakarlık yaparak çözümler bulmaya çalıştık.
Hep fedakarlık yaparak.
Biz vatandaşa hep şunu söylüyoruz. Diyoruz ki bakın yani bu dediğiniz olay vatandaş için çok önemli ve çok kıymetli. Biz de bunun farkındayız. Çünkü oradan çıktığı zaman işte kentsel dönüşümde devletin vermiş olduğu para bir şey ifade etmiyor.
Evet, bravo.
Bir o kadar da biz üzerine koyuyoruz, yine bir şey ifade etmiyor.
Heh.
Ama yani bu bir fedakarlık.
Bravo.
Yani burada devlet bir fedakarlık yapıyor, bir miktar veriyor. Bizim görevimiz maliklere kira ödemek değil, onların evini yenilemek.
İşte bu.
Bizim görevimiz bu.
İşte ben burada bazı şeylere dikkat çekmek için özellikle bu konuya değinmek istedim.
Evet, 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 çok önemli bu.
Çok.
Hani biz burada yani işte ne kira, ya kardeşim bizim derdimiz sana kira vermek değil.
Amacınız o değil ki. Değil. Tabii.
Biz bu yapım sürecinde size kira desteğinde bulunuyoruz.
Kesinlikle öyle.
Ya sen de burada bir fedakarlık yapacaksın yani.
Kesinlikle öyle.
Yani nasıl devlet yapıyor, biz yapıyoruz. Sen de bir fedakarlık yaparak hani bu süreci hep beraber aşıp ondan sonra geleceksin, yeni evinde oturacaksın yani.
İşte bu. Harika. Finalde çok güzel bir cümleyle kapatmış olduk. Buradan da bütün müteahhitlere ve kentsel dönüşüm düşünen tüm aslında kiracı adayları, işte ev sahipleri, herkes, sektördeki herkesin çok dinlemesi gereken şahane bir program oldu. Algün İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Cihat Algün'e teşekkür ediyorum programımıza katılımınız için. Çok güzel bir yayın oldu.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Haftaya aynı gün ve aynı saatte görüşmek dileğiyle. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar.